Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aslında bir şey yapmaya gelmedim. Sadece Ramazanınızı hayır etmek için geldim. Birazcık garip bir cümle oldu ama. Neyse, ben de oruç tutuyorum arkadaşlar. Zaten bu videoyu iftardan sonra çekiyorum. <clears throat> Allah oruç tutanların onların orucunu kabul etsin. Amin. <clears throat> Öyle arkadaşlar. Normalde birkaç gündür video atmıyorum gibi. Ramazan başlamadan önce bir dört gün önce falan video atmıştım herhalde. Yani tam nasıl video çektiğimi unuttum. Nasıl, nerede artık diyordum falan. Ee, yani işte öyle. Yani arkadaşlar böyle bir yerden görseli buldum, böyle kırpmaya falan çalıştım, böyle garip bir şeyler oldu. Neyse arkadaşlar, siz anlayın buraya. Ramazan diye geldim. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.